Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Özcan. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu ne biliyor musunuz? bir H P SNİP. bir H P e, dürbünlü silahlarla işte arkadaşlar. Herkesin bir canı var. E, herkes istediği dürbünlü silahı alıp birbirini öldürmeye çalışıyor. Bence çok eğlenceli. Ben çok seviyorum ya bu bir canla e, SNİP var ya. Çok zevk alıyorum. Bir de bir videosunu çekeyim dedim. Hem de maksat e, kanalda video dursun diye. Çünkü ne zamandır video atmıyorum. Yani çok ayıp ediyorum size, kusura bakmayın. Arkaladım, kusura bakma. Ee, yani siz de bunun şerefine güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Abone olmayanlar da abone olursa tabii çok güzel olur. Şimdi bakalım. Gel bakalım. Adam var mı? Gelin. bir, iki, üç, hop. Abi hadi eyvallah. Buradan adam gelebilir diye düşünüyorum. Hislerime güvenerek, ama gelmeyecek. Benim hislerim çünkü her zaman beni yanıltıyor. Yanıltıyor. Bir şuradan gideyim. Yine arkalayayım mı lan adamları? Deli olurlar ha. Çok sinirlenirler. Aha. <laughs> Bir kişi var burada da. Selamun aleyküm. Abi bak, arkanı kollayacaksın. Kollamazsan böyle öldürürler. Adam var mı? Varsa arkalayak. <laughs> Arkalayacağım, adam deli olsun bir. Hop. Hadi eyvallah. Küfür yemezsek iyidir. Adam var. Sıktığına göre biz ayık olalım. Hop. Hiç ölmedim mi lan ben daha? <laughs> yediye sıfır gidiyorum. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sevdiğim için ben bunu. Ama aylardır oynamıyorum yani. Ee, paslanmışım birazcık. O yüzden yani şu anlık iyi gidiyoruz. Bu kadar iyi beklemiyordum. Lan daha yeni dedim ki hiç ölmedim dedim. Öldürdüler, gördünüz mü? İşte ben böyle bir şom ağızlıyım. Oyun harbiden çok... Lan benim silahım nerede? Silahım nerede lan? Oha. Ne oldu lan benim silahıma? Ben şimdi nasıl yapacağım? Oy oy. Dur, yerden silah alacağız da ölebiliriz. Al şu T R G'yi. Nasıl lan benim silahım gitti? Dur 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 bir. Lan. Oğlum harbi unut. Oy, gördünüz mü Nesi'yi? Atabilir miydiniz böyle bir Nesi? Skinli diye düşündüm de değilmiş. Hadi bakalım, gelin bakalım. Sizi de bir öldüreyim bakalım. Çık karşıma. Hadi bakayım, gelin, gel gel gel. Çıkın lan karşıma.
Oy. Buna da bir oğlum lan bıraksaydım bari onu alırdım ya. Abi başka şey mi yok lan? Silah mı yok lan? Herkese T R G var. Bir dakika. Adam var. Dur dur dur. Ben yine arkalayayım da şunları. Deli olsunlar birazcık. Vurma onu bak, vurma. Ayıp ettin ha. Vuracaktım onu, deli edecektim ya. Oy. Sen oraya bak. Oğlum adam var lan burada. Oo, bizden bir kişi daha vurdu. Oğlum benim silahım nereye gidiyor ya? Oy. Oy. Oy sıyırdı. Hop. Lan. Of ya. Dur dur vuracağım onları. Bittiniz oğlum. Bittiniz lan siz. Oğlum benim silahım nereye gidiyor bak. Harbi çıldıracağım ya. Nereye gidiyor oğlum benim silah? Dur beni birisi bir öldürsün. Tamam mı? Bir öldürün abi beni. Adam yok. Öldürecek adam yok ya. Gelin bir. Adam yok ya. Beni vurun da. Sağdan bir kişi geliyor. Vur lan beni. Vur. Heh. Alacaksın eline A W P'yi. Takacağım maskeyi. Ne diyorum lan ben? Fazla TikTok'a kaptırmışım kendimi. A W P ile gelin oğlum bana. İşte A W P Pro'su Özcan Baba <laughs> diyormuşum. Yok arkadaşlar, ben kendimin iyi oynadığını düşünmüyorum ya. Öyle öyle oynayan adamlar var ki, insanlar var ki yani ağzım açık kalıyor izlerken ya. Ben onların yanında hiçbir şeyim bile. Gerçekten hakkını veren insanlar var. Şu şarjörü değiştirelim. Abi oradaki kişi çok fazla değil mi? Bir kişi durmanız yeterli ya. Hop selam. Lan kim vurdu? Tam da ben vuracaktım ya. üç, iki, bir. Vuramadım. Uy, oo, bir kurşunla iki kişi. Vay. Vay be.
Nereye geliyorsun lan? Nereye geliyorsun lan? Aha sıçtık. Dedim o. Oğlum ne oluyor lan? Beni vuran diğerini de vuruyor. Combo yapıyor. Buradan şimdi sağa döneceğim. Adam bak orada. Selam bebek Mugo ben. Ya bak kilimi çalmayın ya. Çalmayın lan kilimi. Adam Furkan yazdı, öldürdüm. Yani yazmayın arkadaşlar oyundayken bir şey. Uy. Ama vurmam normal yani, kalabalıktı zaten. Kime vurursam vurayım ölecekti bir kişi. Buradan çıkar mı bir kişi? Şu, tam olarak şuradan. Tam olarak şuradan. Bak şuradan. Çıkmadı. Oha, nereden vurdu lan? Ben göremedim onu. Hmm. Şuradan bir N S gelir mi? N S. Noskop. Gelmez. Bizimkiler sağ olsun bırakmıyorlar bana kill. Adam şurada mı? Lan. Yani tam da kanserlik oynuyorum. Harbiden buraya esir aldım. Çıkanı direkt vuruyorum. Ben olsam çıkmazdım buradan. Ya bak adamlar öbür tarafa gitmiş ya, görüyor musunuz? Şimdi önüme çıkacaklar kesin. Öleceğim. Ben çünkü öyle bir şanssızım. Abi bizimkiler çok toplu geziyor ya. Her yere almışlar. Şuradan bir gidelim bakalım. Şöyle. Uy, vursaydım efsane bir vuruş olmaz mıydı? Lan oğlum aylardır oynamıyoruz. Oynamayı unutmuşuz ya. Ya of. Durun abi şu ayarlardan ee, şunları bir şey yapayım. Düzelteyim abi. Heh, böyle daha iyi. Daha iyi abi böyle ya. Ayarlar gitti benim. Bütün ayarlar. Sonra baştan yaptım ayarları falan. Sıkıntı yani. Oy. Hadi bakalım arkadaşlar, videonun da yavaştan sonuna gelelim. Bu arada güzel bir like patlaması bekliyorum sizden. Like atmayan bizden değildir. <laughs> Abone de olun. Abone olmayanlarınız varsa bekliyorum gençler. Bir abone olun, like atın, yorumlarınızı da bekliyorum. En büyük desteği de paylaşarak yapabilirsiniz. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Instagram hesabını da takip edebilirsiniz. Yani sizden isteğim bu kadardır. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.